Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir video çekeceğiz. Bu video ilk defa Brawl Stars gizem videosu olacak. Uzun zamandır video çekmiyorum. Siz de videolarımı izlemiyorsunuz. Like da atmıyorsunuz ama ayıp oluyor arkadaşlar. Ben o kadar sizin için video çekiyorum. Bu arada 15 milyardaki staresine yaklaştık da şuradaki hiperşarj yıldızını almayan varsa hemen alsın. Ya da gitmiş de olabilir.
15 milyar mı?
Metan, düşman öldürmek kolay. Boş ver. Neyse arkadaşlar. Maça girmeyeceğiz bu arada. Knockout'u yapıyorum çünkü soyguna gıcıyım.
Ben de soyguna gıcıyım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben efsaneliği açtım. Mo'ya yıldız gücü çıktı.
Star yolunun sonundaki. İşte. Bu Griff'le ilgili bir gizemimiz olacak. Öncelikle yeni aklıma geldi. Bakın arkadaşlar, Griff.
Ben kendim bakarım, ben de Griff var çünkü.
Bakın arkadaşlar. Burada ya Mortis ya da Griff'in şeyleri çıkıyor. Bakın.
Hayır, hep Mortis. Ve arkadaşlar Mortis'e böyle Yabani Mortis gelecek oyuna.
Griff'in de çıkıyor. Aha, gelecek.
Ve bir tane Edgar kostümü gelecek. İkisi süper size.
Arkadaşlar bu neyse jumpscare'ı göstermiyor bize. Griff'in mağazası ile ilgili bir jumpscare var. Ama konumuz o değil. Benim takımdan çıkmam gerek. Konumuz arkadaşlar işte bu. Demin gördünüz. Bu arkadaşlar. Gerçekten bu arkadaşlar küçücük bir şeydi. Çatladı, çatladı, büyüdü, büyüdü, bu kadar oldu. Şimdi tüm ekranı kaplıyor.
Hatta şuraya bile geldi arkadaşlar.
Onun bununla bir ilgisi %100 var bence. Bununla ilgili teorilerimi sonradan sizinle paylaşacağım. Ama şimdi isterseniz bir maçta değişiklik yok ki. Aslında düşünürsek.
Arkadaşlar şu an bekletiyorum çünkü bir şey düşünüyorum. Aslında düşünmüyorum. Gerek yok bekletmeme. Arkadaşlar kardeşim yanımda bana hazır verdirdi tabletten. Metan maça girmeyeceğiz. Arkadaşlar yeni yeni güzel videolar attım, baktım. En güzeli bir görüntülenme almış. Ayıp oluyor.
Siz hepiniz hemen ne like atıyorsunuz? Biraz abime like atın.
Evet arkadaşlar ben öyle olunca üzülüyorum. Video çekesim gelmiyor. O zaman bundan sonra şöyle anlaşalım. Bu videoya 3 like'da yeni video. Kesin aylarca bekleyeceğim.
Şu şuraya gidiyor.
Nasıl?
Bak. Şunun şurası var ya.
Ha, anladım Metan da sen bana göre ortada değilsin. Bu arada arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse yeni video atacağım. O yüzden like tuşuna basın. Ha, bu arada kesin aylar boyu bekleyeceğim. Dur, ne hazır verdim ben? Cidden bu çatlak arkadaşlar. Evet, ne duruyoruz şimdi? Buradan kostümleri alabilirsiniz arkadaşlar. Burada bu üçüne özel Cadılar Bayramı kostümleri de var.
Arkadaşlar.
Grom, Gene ve Squeak dükkanda. Ama bende Grom yok, Gene de yok, Squeak de yok.
Ben yok.
Burada Raccoon Penny var indirimle. Ondan sonra Vampirimo var.
Arkadaşlar ben bir Cadılar Bayramı kostümü almak istiyorum. Ama alamıyorum.
Arkadaşlar Vampirimo alsam ki?
Çünkü arkadaşlar.
Mecha Edgar'a biriktiriyor Metan şu an.
Evet, o yüzden diğer güncellemenin olmasını bekliyorum. Yani
Tamam, giriyorum.
arkadaşlar benim biriktirmek istediğim bu.
Görüyorsunuz Mecha takımından benim oluyor da Metan'ın olmuyor. O yüzden Metan biraz üzülüyor. Bakın arkadaşlar. Bu sende var diyor.
Arkadaşlar. Şuna bakın bir.
Dur.
Ben bunu aldım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar. Yani Metan'da bu el fiyat yerine bu öğe sende var yazıyor. Bende de bu var. Brawl Pass yüzünden.
Ama abimde söz yok arkadaşlar.
Açacağım inşallah. Neyse arkadaşlar, bir oynayalım, sinirim bozuldu. Bir sürü gizemli, gizemli şeyler var ama ben o kadar iyi gizem yapamıyorum. Siz
Ben bazı gizemleri ışık hızında buluyorum. Bazen.
Brawl Stars içinde gizem bulmak zor. O yüzden YouTube'a girmem gerekecek.
Ve Brawl Talk geliyor.
Brawl Talk.
Evet.
İsterseniz ön gösterime gidebilirsiniz. Fragman gibi bir şey. Neyse arkadaşlar. Biz bu maçı bitirelim. Bu arada Kenji'de bir gizem var.
Ondan sonra
Düşman öldürüp tur kazanınca düşmanın neyle öldürdüğü gösteriliyor arkadaşlar. Mesela demin Kenji'nin üstünde balık kesilmeye başladı.
bu maçı alamadık arkadaşlar.
Alacağız ya.
Benim ultim dolarsa. Yumruklarım hiç işe yaramıyor.
Aa arkadaşlar inşallah bu videoyu annem izliyordur.
Abi annem uyuyor.
İzler inşallah yüklenince video. <laughs> Nasıl oynadığımızı görür. De eksi 5 kupa geldi. 17 nasıl ya? Kenji'mi 400 kupa yapmışım ben. Aklıma arkadaşlar şu an şaşa kaldım. Koltuğum 17.
Ay sen koltuğa şunu açmaya çalışıyorsun.
617.
Ay sen koltuğa şunu açmaya çalışıyordun ya.
Ben koltuğa bunu açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama bunu da açsam güzel olur.
Ay orada ne izliyor? Güzeller gibi.
Güzeller güzeli yazıyor.
Neden?
Neyse arkadaşlar, size YouTube üzerindeki gizemi göstereceğim.
Ben de Brawl Stars'tan çıkıp başka bir oyun oynayacağım.
Ben onu bilmiyordum. Lord Enzel'in kanalından öğrendim.
Neyse hayvanlarım aç kalmasın benim.
Bakın arkadaşlar. Şu.
Şurada bir gizem var arkadaşlar.
Dur. Bizim konumuz şu. Şurada bir en köşede yakınlaştırabilirsem ben deniyorum. Bunun büyütülmüş halinde arkadaşlar en köşede bir QR kod var. Şu an size gösteremiyorum ama deneyin, bulun onu. Burası da arkadaşlar Griff'le ilgili gizem bu. Burası Griff'in mağazası.
Ve arkadaşlar kitaplar var.
Bu da yeni gelecek şeytan şey kostümü.
Ve arkadaşlar
<gasps> Oo arkadaşlar kendim gizem keşfettim. Şurada bir canavar var arkadaşlar. Göremediyseniz iyice dikkatli bakın. O yeni gelecek şeytan neydi Metehan senin açtığın karakter? Ha, şeytan Nani. O yeni gelecek şeytan Nani ve bu da o gizemli kitap arkadaşlar. Hı. Hı.
ben hani açmadım. Ve arkadaşlar şuradaki şeyi görüyor musunuz?
Bu da robot arkadaşlar. Griff'in paralarını koruyan bir robot.
Arkadaşlar şuraya dikkatli bakın.
Arkadaşlar o gölgeyi görüyorsunuz. Etiketleyin sahneyi, ne olduğunu yorumlara yazın. Metehan çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Metehan'a kanal açalım, gizem videosu çeksin. Şurada Catnap'in gazına benzeyen bir gaz var ve orada bir gölge var.
O gökyüzü büyük ihtimal düşündüğüm şey.
Arkadaşlar çok gizemli. Bakın yaklaştırıyorum. Bakın. Bakın iyi bakın.
Bir şapkası var arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız.
Bakın arkadaşlar şu şey.
Ve arkadaşlar benden de bak.
Onun ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi videolara giriyoruz.
Ne?
Dur, dur arkadaşlar. Bunun Lily ile bir ilgisi var. Durun. Metehan.
He.
Yapmasan.
Abi aslanım zaten.
Siz sardırın buraları. Lili'nin arım...
Bence o cevabı olacak arkadaşlar.
Lily Brawl Stars dedim. Bakın arkadaşlar.
Bu kim?
Görüyorsunuz. O işte ahanda işte bu arkadaşlar. O yüzden bu Lily. Eminim arkadaşlar, bu Lily. Belki güncellemede Lily şey diye gözüküyor. Melek diye gözüküyor. Bakın arkadaşlar.
Abi Lili kim?
Bir karakter var Lily diye. Bakın arkadaşlar. Bakın burada Lily melek diye gözüküyor. Ondan sonra o kişinin şeytanların tarafında olduğunu görüp ihanet edebilir arkadaşlar. Vallahi benim teorim böyle. Şimdi gelelim Brawl Stars son teorimize. Bu çatlak arkadaşlar büyüyor ya, o ileriki güncellemelerde kaybolmayacak. Büyüyecek, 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 büyüyecek. En sonunda tüm ekranı kaplayacak, patlayacak. Bizim karakterimizi oradan içeri çekecek. Her şey içeri çekecek. Ondan sonra Brawl Stars başka bir boyuta taşınacak. Belki oyun sıfırlanır hesabımız dışında. Belki hesabımız başka bir oyuna geçer. Belki Brawl Stars'tan belki Squad Busters'tan Brawl Stars karakterleri silinir ve o gizemli büyücü bize her şeyi açıklayacak arkadaşlar. Demedi demeyin. Yoksa Squad Busters'ınız yükleyin. O gizemli büyücü bize her şeyi açıklayacak arkadaşlar. Ne kadar düşük bir ihtimal olsa da ben böyle düşünüyorum.
Bu çatlak gitgide büyüyecek arkadaşlar bu arada. Bu akşam bu arkadaşlar haberler kısmına yakın olan haberler kısmına doğru uzanır. Ay arkadaşlar ben maça girdim. Bu maç bitince videoyu bitirelim arkadaşlar. Yanlışlıkla maça girdim. Keşke Kenji olsaydım. Karşıya Kenji geldi. Videodan çıkabilirsiniz. Videonun gizem kısmı bitti. İyi de savaşamıyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Şimdi olur olmadık yerde videoyu kapatıyorum. Neyse arkadaşlar. Sizin için sık. Neyse bu turu da kaybedelim. Arkadaşlar kazanırsak sinirlenirim. Öldürün. Bu videonun devamı tarzında teori videoları için Lord Enzel gibi kanallara gidebilirsiniz. Arkadaşlar. Yani direktman o kanala gitmek zorunda değilsiniz. Diğer bildiğiniz gizem videoları varsa ben çoğunlukla gizemleri onlardan alıp size iletiyorum ve kendi gizemlerimi de size söylüyorum. Bana inanmayanlar olursa tam olarak bu sahneyi etiketleyip yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.